Rektör Profesör Doktor Ahmet Kızılay, İnönü Üniversitesi'nin sosyal transkript uygulamasını başlatmasıyla ilgili İNÜ Haber'e açıklamalarda bulundu. İnönü Üniversitesi sosyal etkinliklere katılan öğrencilerin kazanımlarının tanınması amacıyla sosyal transkript uygulamasını başlattı. İnönü Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kızılay uygulamayla ilgili İNÜ Haber'e bilgi verdi. Rektör Kızılay, sosyal transkriptin ders dışındaki sosyal, kültürel, sanatsal ve sportif faaliyetleri kapsadığını belirtti. Sosyal transkriptin diploma eki olarak öğrencilere sunulacağını ifade eden Kızılay şunları söyledi.
İnönü Üniversitesi olarak bu eğitim öğretim yılında sosyal transkript öğrencilerimize vermeye başlıyoruz. Sosyal transkript, e, akademik ders sınav sonuçlarından sonra diploma eki olarak verdiğimiz transkriptin yanında ikinci bir transkript olacak. E, bu sosyal transkripte derslerin dışındaki sosyal, kültürel, sanatsal ve sportif faaliyetlerin tümünü öğrencimizin eğitim öğretim hayatı boyunca ön lisans veya lisans okuyorsa, hatta lisansüstü eğitimi boyunca katıldığı bütün sosyal faaliyetler, kültürel faaliyetler, sanatsal ve sportif faaliyetleri içerecek. Bunları, bunları e, diplomanın eki olarak e, gittiği iş başvurusunda veya farklı alanlarda kendini e, bu alanlarda öğrencilik döneminde e, tecrübeli ve e, bu işlerden başarıyla e, katıldığını gösteren bir belge.
İnönü Üniversitesi'nin topluluklar, kulüpler açısından zengin bir kampüse sahip olduğunu dile getiren Rektör Kızılay, öğrencilere öğrenim süresi içerisinde sosyal faaliyetlerle destek olmak istediklerini belirtti. Sosyal transkript uygulaması ile diğer üniversitelere de örnek olacaklarını kaydeden Kızılay, sözlerine şu şekilde devam etti.
Şimdi yaptığımız sosyal tra- transkript çalışması ise bunları kanıta e, dönüştürerek öğrencimize diploma eki olarak vermek, yüksek öğretim e, alanında diğer üniversitelerimize de üniversitemizin iyi uygulama örneği, üniversitemizin Türk yüksek öğretimine bir e, önemli bu alanda örnek olmasını da sağlamış olacak. E, hedefimiz kendi öğrencilerimize bunu vermek, bunu başlatıyoruz. Bunun da onların ileriki iş ve sosyal hayatlarında Kendilerini üniversite dönemindeki bu yetkinlik kazandıkları sosyal birikimle daha huzurlu, daha başarılı, daha iyi ifade etmeleri ve yaşamaları.
İki yıl boyunca ciddi bir çalışmayla ve Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı'nın destekleriyle bu çalışmaya imza attıklarını söyleyen Rektör Kızılay, uygulamanın yazılımının da İnönü Üniversitesi bünyesindeki Teknokent tarafından yapıldığının altını çizerek sözlerini sonlandırdı.